Merhaba, nasıl burnu kapıyorsun? Bugün ne yapacağız? Saçma indie oyunları buldum ve onları mahvedeceğiz. Bakalım ne kadar saçmalar. Eğer beğendiğim bir saçma oyunsa ayakta alkışlarım. Direkt bak ördek metreyle ölçeceğim. Bak şu an aklıma geldi. Uuu, <laughs> süper bir fikir. beş üzerinden ördek metremiz olacak. Anladın mı? Çok beğenirsem ördek nesisi vereceğim. Oo, kesinlikle. Oha diyorum altı kanaldan öyle bir şey yapmadım. Çalmadım, bir şey yapmadım. İlk oyunumuza başlıyorum. Hiç acımam falan, hiçbir şeyim yok. Break like a baby. Biraz şey yapabiliyorlar. Ortalığı dağıtabiliyorlar. Ve biz de bugün o bebeklerden biri olacağız ve ortalığı mahvedeceğiz.
Yeah, the the kids can get a little active.
Ne diyorsun ya? Ev mahvedici. Eğer çocuğum olursa ismine ev mahvedici koyacağım ve bu tip ne? Bu tip en azından tatlı, o canavara benziyor. Difficulty level. Abo. Cry. Cry yapacağım. Yani en iyi, en zor, en zorunu oynuyorum. Tamam. Tamam bunu. Aa! O ne yız? Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Lan kaçamam da. Bak hızımı şurada ayarlayacağım. Hop. Tamam. Şunun altı da sağlam gibi. Altta yakalayamıyor herhalde bizi diyecektim. Yakalayacak gibi geliyor. Çık kanka, çık çık. Şurada hızımı ayarlayayım. Uuu! Bu benim için çok zor. Ev yok edici. Tamam, baby, baby olayım, baby olayım. Cry çok zordu. Öyle bir şey yok. Ha, bu var. Tamam, buranın altından. Yakalayaman, yakalayaman. Tamam, görmedi. Ulan çok iyi gidiyorum. Görmedi mi lan? Çok iyi. Ah! Bir tane de orada varmış. Git. Hiç beklemiyordum. Hiç beklemiyordum. Sıkıştırdı beni. Ah! on beş saniye. Mahvederim. Mahvederim. Bu oyuna üç verilir. Bir dahaki oyunumuzun ismi How Many Dudes. Burada vardı ya bir aralar yüz adam goril dövebilir mi falan filan diye. Burada işte onu test ediyoruz. Ama normal bir şekilde değil. Yavaştan başlayıp sarılara doğru gideceğiz. Normal bir adam ve on tane bebek. Ben yapmadım. Ben bir şey yapmadım. on tane bebeği normal bir adam dövebilir mi?
Çok zorlandı bile. Şu kalan cana bak. Bence çok zorlandı. Boksör adam. Oha, boyuta bak. Bun, bunlar bunları alır. Lan normal adam direkt öldü. Bu ne be? Boksör ama mahveder. Baksana vuruşlara. Mahvediyor bak. Uh uh. Tamam. Bence her türlü alırlar. Hasarlarını da arttırdım şimdi. Yine normal adam öldü. Oo, boksör de öldü. Ya ba ba ba. Bir kere daha, bir kere daha. Üç tane fareyi döver diyorum. Anasının ki o ne? Bir dakika. Bir daha, bir daha, bir daha, bir daha. Bir daha. Altı tanesini alırlar ya. Oh, oh, bir inşam gitti. Lan kaybettik. Diğer oyunumuz. Sushi yemeyi seven çok aç bir insansın. Peki sushi dükkanına sence nasıl girerdin? Normal böyle yürüyerek mi? Eğer çok açsan kendinden geçmiş olmalısın. Yani nasıl geçeceğini, gireceğini bilemezsin bile. Bana sorsan nasıl gireceğimi göstereyim mi?
Treat me like white tees.
Tam olarak böyle.
Don't get me dirty.
Ne oldu? Hayır! Ama adama dil atmayacakmışız. Ben sevdiğimden yaptım onu ama. O sushi'ler geliyor. Ne oldu? Gör... Görmeyecekmiş. Tamam, tamam. Yok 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 yok, bir şey yapmıyorum, bir şey yapmıyorum, bir şey yapmıyorum. Git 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 git. Hayır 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 hayır, bir şey yapmadım, bir şey yapmadım, bir şey yapmadım. Benim sadece çok esnek yani, ben bunu yapabileceğim bir şey yok ki. Tamam. Bir şey yapmıyorum. O ne lan, canlı canlı gidiyor. Şişirmemiş bir de bana laf yapıyor. Oh yeah. Oh. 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 Ne yapıyorum? Ver ulan, ver her şeyi, ver. Ver her şeyi. İyi girdim. E bro, ne yapıyorsun? Şey... Adam iğrendi, müşteri iğrendi be. Git müşterine bak. Allah Allah. Sanki bir şey yapıyoruz burada. Bak iki müşterini iğrendi. Git onlara. Git onlara. Oho. Her şeyi ye ye ye. Her şeyi ye. Oh. Oh. Ben çoktan doydum aslında ama yani.
Ne oluyor be? Etraf karardı. Müşterilerin iğrendi. Ay ay. on bin yapacağım. Geliyor, on bin geliyor. Eğer beni sushi dükkanında görürseniz büyük ihtimal bu şekilde olacağım. Hayır, hayır. İyiydi bence, dörtlük bir oyundu yani. Şimdiki oyunumuz bir koridor ama aması ne? Göreceğiz. Bilmiyorum.
Hello.
Hello. Merhabalar.
Welcome to the long-term observation of ongoing plasticity program.
Ben çevireceğim bu bunları.
You've been selected from one of the many three applicants to reach out to us.
Kağıttan okuyor ya.
Unfortunately, the other two had a not today phobia. So you're the best we can do. Our goal is to see how humans, or whatever you are, adapt to changes in their environment.
Hı hı. Tamam.
Please proceed to the door when you are ready.
Tamam, şu an hazırım direkt. Koridor. Ama bir diken var. Bir diken var. Geometry Dash. Dünya ustasıyım. Ama aşırı zor diyor. Ay dur. Bro değmedim ama. Değmiyorum. Değmiyorum. Tamam oldu. Oh yeah. Bir koridor. Ama platformer. Platformları var işte. Anladın? Ne oluyor lan? Dört. Nasıl bir...
<laughs> Oh my god. You actually fell for that. You actually thought the spike was going to kill you? Oh man, you should have seen the look on your face.
Gerizekalı. Koridor. Ama yolun ortasında bir duvar var.
Oh, uh, this is new. I don't remember placing this here. Um, excuse me, Mister Wall. You are blocking the way. Can you move out of the way so we can get through? I'm not... No, I'm not going to beg for it. Please, pretty please. Just, we don't talk about this.
Space çalışmıyor ki. Bak oyunda çalışmıyor. Oyunda bir sıkıntı var. Bak gördün mü? Koridor. Ama sen bir topsun. Kırmızı top diye oyun vardı ya mobilde. Çok güzeldi o ya. İnternette de vardı gerçi. Koridor. Ama bir ördek var.
Oh, hello, little guy. Oh, oh, I wish Nom, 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 nom.
Oğlum şurada ördek ölü ya da diri beş milyon dolar.
One should be afraid of you.
Koridor. Ama niye bu kadar ördek var?
Be afraid! Be afraid!
<laughs>
Why are there so many ducks? Stop pecking me!
Koridor. Ama bir clicker oyunu.
You...
Bir koridor. Ama sen çıkışsın. <laughs> Nasıl oluyor? Koridor. Ama multiplayer bir oyun.
Now this is something I've been excited for. Millions of dollars have been spent The most immersive story, exciting battles, one-of-a-kind gameplay, innovative predictive algorithms, engaging community, and so much more. So whenever you're ready, press the play button.
Oo. Ee, yüklüyor.
Any second now.
Hadi la.
What? What's the point of a multiplayer game if your server can't even handle the player base at launch?
Oo, dört saat mi?
<sighs> Let's come back to this one.
Oh!
Oh, oh, you adapted! The program is actually working!
Ama hızlı düşün diyordu.
No, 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 get out of here! This part isn't finished!
Bitti mi harbi? Corpsing yeni oyunumuzun ismi. Yeni vücuduna alış, kontrol etmeye çalış falan filan diyor. Oo. Bu ne oğlum? Çok atlanacakmış gibi duruyor ama. Ucundan mı atlayamadım? Hop. Oy. O orada kalmış, gördün mü? Eyvah ya. Çok zor gibi duruyor ilerisi. Şuradayken. Ah! Oh! Hayır! Bu benim eşeklim. Buraya diyecek hiçbir şey yok. O ses neydi? Tamam şimdi hesaplı. Her şey hesaplı. Tamam, orada kolay olan yer aslında. Ne oluyor lan? Burası çok zor. Aha. Dur. Bir şey deneyeceğim. Bir tane tuşla onu direkt havada balon olarak bırakabiliyorduk. Dur bakayım.
Şuraya atlayamadım. Onu orada bıraktım. Bak havada duruyor. Şimdi tırmanabiliyor mu? Aa çok iyi lan. Bir dahaki oyunumuz. Korku oyunu. Cesaret. Arkadaşım Jason'ı gece vakti arıyorum. Trambolinde yüz kez...
Where the hell did Mom put my goddamn phone?
Bu ne oğlum, sadece yukarı aşağı... Heh, tamam. Ne alaka? Lan ne? Telefonumuzu arıyoruz şu an ama... Bu ne oğlum, hiçbir yerde yok telefon. Lütfen Bodrum'dan uzak dur. Sevgili annen. Hu hu. Lan telefon nerede? Kasıyor bir de. Gibi gözüken bir oyun nasıl kasabilir? Buradaymış ya.
All right, time to beat my own personal meat-beating record, oh yeah.
Hayır hayır hayır. Hayır. Hiç keşke bulmasaydım. Yatağa girdi ya, tamam.
Now that I beat my own meat-beating record, time to call Jason.
Bring, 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 bring.
Nasıl telefon çalması?
Oh, dude, did you see what Brittany was wearing yesterday at school?
Konuşmalara bak.
Oh, frig, dude, that bootylicious shirt was tight. I was just thinking about it.
I know, right?
Çevirmeyeceğim.
She's freaking hot, man.
Çok şey güzel giyinmişti. O o çok güzeldi falan filan diyorlar.
I'd like to bounce like those boobies. <laughs>
Onun şuralarında zıplamak isterdim diyor.
You couldn't even bounce right on a trampoline, idiot.
Sen trambolinde bile atlayamazsın gerizekalı.
Can't so.
Oh yeah?
Yani öyle sağ.
Why don't you prove it then?
Öyle mi?
I bet you can't jump a hundred times without fucking up, dumbass.
Niye kanıtlamıyorsun o zaman? Bence yüz kez bile zıplayamazsın seni aptal. Anlaştık. Ya eve bak. Burada niye ev var? E niye yani yüz kez trambolinde atlamak için de... Oo, bana bak bak. Bu ne oğlum? Niye sandalyeyle çıkıyorsun tramboline? Don, don. Ne var ki? Ha, zıplıyorum işte. Ben çevirmiyorum. Niye çevirdi? O sesine bakmayacağım. Oo, ya sıfırlandı. Hiç bırakmayacağım. Hiç bırakmayacakmışım. Altıma sıçtım diye bıraktım. Pardon, biraz klavyesiz çıkacak burada. Oo. O ne lan?
Yakalayamazsın ki. <laughs> Yakalayamıyor salak. Aa, gitti lan. Tamam. Ne olursa olsun bırakmayacağım. Hareketler de fena ha. Normalde zıplamıyor kral. Şu kafayı çevirmesi ama hiç hoşuma gitmiyor. Ne oluyor lan? F NAF'taki adam ba- bağırıyormuş gibi. Ha, bunu duydun mu? Hiçbir şeyden korkmayacağım. Ne çıkarsa çıksın şu an. Umurumda değil. O yüz zıplamayı yapacağım. E, hiçbir şey de çıkmıyor lan zaten. Allah! Nerede? Tamam, bunlar, bunlardan kork. Geyik korkutucuydu bu arada. Oo. Yok oldular lan, çok iyi. seksen dokuz, doksan. Zıpla şeyi kızarıyor. Niye? Woo! Niye silah alıyorum? Ne oluyor lan? Nasıl yakaladı o beni? Beni yakalayamaz ki. Bunny hop yapıyorum. Silah neredeydi ki? Ah, ah, ah. Burada mıydı? Ah, değildi. Gerizekalı. Silah neredeydi? Tamam, bizim odamız. Tamam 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 tamam. Hatırladım. Gel. Aa, nasıl ya? Nereden geliyor? Nereden geliyor? Oh yeah! Ne oldu?
Police arrived shortly after Howard called them.
Oyun hakkında hiçbir şey yok. Bir Cem'de yapılmış. O yüzden oyunun amacı ne mi falan hiçbir şey yazmamış. Sadece ismi var. Bu isim beni çok cezbetti çünkü bu yazları beni çok sinir ediyorlar. Ölsene. Seni bu çocuğu bunu beklemiyordum diyor. Daha dibe gidiyoruz. Bunun içini do- Bu ne lan, Pickle Rick var. <laughs> Ne dediğini de görmedim. Ben çevireceğim. Aha. Aptal bir C S oyuncusu beni yedi mi diyor. Bu ne, daha da derine gidiyoruz. Bu lavuk kim lan? Ağzında sigara.
Я нахожусь здесь уже
Hayatımın yarısını burada geçirdim.
два дня.
Burası çok tehlikeli. Silahımı al.
Возьми мою пушку.
İhtiyacın olacak evlat. Neden? Neden peki? Neden öldürdük? O sinek ilacı var midesinde. Bu ne oğlum? Bu ne lan diyor. Özgürlük! Doğru yerlere gidiyormuşum gibi değil. Hayır! Nereye gidiyorum? Ah, çıktım.